Selamünaleyküm Mahmut Efendi.
Aleykümselam. Apartmanımda oturmayıp da en iyi bahşiş müşterim olan Emir Efendi.
Eyvallah eyvallah Mahmut Efendi. Ben de onu konuşacaktım seninle. Ben de mi artık burada otursam?
Otur.
Yani hem iş yerim burada hem evim uzakta. Gel git zor oluyor be. Senin şu daire boşmuş. Onu ben alayım.
Seni severim yeğenim. O daire işini satmayı bir düşünebilirim. Ama sana pahalıya patlar, haberin olsun.
Mahmut Efendi sen bir düşün onu. Eğer satmaya karar verirsen evi bizim Cengiz'e ver. Ben ondan alayım. üç beş komisyon kalsın çocuğa. Garibanın yüzünü güldürelim.
Zaten o serseri arkadaşıyla dairenin peşinde koşup duruyorlar. Ne yapacaklarsa. Neyse ben bir düşünüp karar vereyim satmaya. O konuyu çözeriz. Kolay o.
Tamam. Haydi selametle.
Ulan serseri, şeytan gibisin. Demek Emir abiyi kafalayıp dayıdan o evi alacaksınız. Ben de komşu kızıysam bu oyunu.
Gelinin babasından bir adet burma bilezik. Gelinin abisinden...
Okkalı bir dayak.
Oldu mu şimdi bu? Sen ve benim aşkımın yemeğe çıkma faslında hala kuyruğunu dik tutuyorsun ya. Helal sana kız.
Höst lan, lafını bil de konuş. Sensin kuyruk. Hem ne aşkı ne meşki.
Ya hadi hadi. Yemeğe çıkana kadar gene ben platonik olayım. Ee, hadi.
Sen Emir abiyle o işi çözdüm sanıyorsun ya. Sanmaya devam et.
Emir abi? Lan olayın detaylarını ben bilmiyorum. Sen nereden biliyorsun? Emir abi! Emir abi!
Ah dedim ağladım, karalar bak.
Dayıcım şunu yapma her seferinde ya.
Sağ cebindeki cüzdanın içinde tam tamına iki yüz otuz beş T L var.
Cebimde iki yüz otuz beş T L'nin olduğunun ben de farkındayım da. Bundan sana ne?
otuz beş T L'sini bana verebilirdin mesela.
Hangi sebepten?
Senin o sebep dediğin dürzü tamamıyla insanoğlunun oluşturmuş olduğu bir olay.
Yani?
Yani yeğenim, market siparişini bana söyleyerek otuz beş T L'lik bahşişimi peşin verebilirdin.
Bak dayıcım, bunların toplamı elli yedi T L tuttu.
Doğru.
Senin sebep dediğin dürzüye güvenerek ben sana otuz beş T L verseydim doksan iki T L çıkacaktı.
Doğru.
Yani benim sana ihtiyacım yok dayıcım. Hadi eyvallah.
Adam haklı. Yaşlanıyorum galiba. Ne yaşlanmasan? Kendine gel Mahmut. Bundan sonra bir numaralı düşmanımsın oğlum. Yazdım seni beş numara.
Hayır, sen niye karışıyorsun ki? Ya koskoca apartmanın üç tane dairemiz var zaten. Birini verir kurtuluruz ya.
Hayırdır Mahmut dayı, bir gergin gördüm seni.
Sus kız, saçaklı. Her şey senin yüzünden zaten. Gitmiş yengene gazı vermişsin. Şeytansın sen şeytan.
Aa dayıcım, çok yanlış tanımışsın beni. Hem serserinin ekmeğine yağ sürmesine engel oldum.
Ben bilmem serseri falan. Emir Efendi'ye evimi satacaktım. Kendi ekmeğime kendi yağımı sürecektim. Sen araya girene kadar.
Bu prenses seni düşündü. Sana çok karlı bir teklifim var.
Bir dakika. Şimdi kar dedin, işler değişti.
Arkadaşım var desem.
Para.
Sosyete şöyle.
Çok para.
Hem kiranın ederinin iki katı kadar da para verecek desem.
Geliyorum, aç kapıyı kız küçük şeytan.
Komşu kızı.
Dibime kadar geldin, binaya duyuramadın. Şimdi mahalleye mi duyurmaya çalışıyorsun?
Duysun be. Tüm dünya duysun lan. Delikanlı gibi söylüyorum kızım. Seviyorum lan seni. Ama artık sürekli köşe kapmaca oynamaktan yoruldum ya.
Yoruldun demek.
Yorulmadım da. E kızım sürekli koş koş koş. E biz de delikanlıyız en nihayetinde. Neyse komşu kız hadi eyvallah.
Serseri! Delikanlılığınla mutluluklar diyecektim canım. Aşk sevgi diyorsun ya. Bunlar kalpte olan hisler. Ve seven kalp yorulmaz. Seven kalbin delikanlısı olmaz. Seven kalp var ya, sevgisinin arkasında adam gibi durur. Öyle ben delikanlıyım deyip dönüp gitmez. Hadi eyvallah.
Bu plan işe yarar değil mi bak?
Ya oğlum yarar tabii ya. Sen bana güven oğlum. Bırak şimdi onu. Bak şimdi ben buraya geçeceğim, tamam mı? Sana oradan maniyi söyleyeceğim. Sen de davulu çalıp komşu kızına söyleyeceksin. Anlaştık mı?
Gene senin ipinle kuyuya girdik de Allah sonumuzu hayretsin Cengiz.
Hadi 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 geç yerine hadi.
Aa ne oluyor be?
Ben bir garip serseriyim. Kalk sahura, tut orucu, niyet et beni. İster sev, ister sevme. Ama ne olur komşu kızı affet onu.
Lan oğlum beni beni diyeceğim.
Beni beni diyeceğim.
Oğlum manyak mısın nesin? Abim gelecek, git şuradan.
Geç kız içeri. Ne oluyor lan burada?
Da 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 abi.
Oğlum elindeki davul değil. Şu anda sahur değil. Benim balkonumun altında. Benim kardeşimin önünde. Ne ayaksın lan sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Oğlum cevap ver lan! Bekle geliyorum.
Give abi, give abi, give, yürü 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 yürü.
Serseri!
Komşu kızı bana serseri diye mi bağırdı? Yoksa ben mi yanlış duyuyorum?
Oğlum burada senden başka serseri mi var? Bana mı diyecek serseri diye? Tövbe tövbe. Yürü oğlum, hadi yürü ya. Hadi yürü ya.
Geldim komşu kızım.
Neydi o dün geceki şovun öyle?
Ya şey özür babında şey yapmıştım da. Hem beğenmedin mi kız?
Beğendim ama bir daha yapma. Abim karşısında zor durumda kalıyorum. Ha bir de seni affettim.
Vallahi mi lan? Kız şey e, komşu kızı e, ben saçmalamadan gideyim en azından.
Saçmalamadan git sen o zaman.